Evet arkadaşlar, Midyeci Özgür'deyiz. Bugünkü yarışmacımız gelmiş. İsminiz nedir?
Aydın Yılmaz.
Aydın Bey hoş geldiniz. Aydın Bey, 2 dakika içinde bir tane duble dürümü bitirirseniz Midyeci Özgür'den 1000 TL para ödülü kazanacaksınız. Hazır mısınız?
10 saniyede benden olsun.
<laughs>
Ye.
3, 2, 1, başla.
Yo, başlattır 10 saniye.
Şöyle iş getirme, devam et. Büyüyünce benim canım çekti lan.
Saniye önemli değil.
Evet Aydın Bey, biraz hızlı olursanız.
Evet, evet. Hadi devam et, devam et. Zorlama.
2 dakika içinde bitirmeniz lazım. Ağzınızda da bir şey kalmaması lazım. Haydi Aydın Bey, ayranı da vurun. Yaparsınız.
Bana bana ayrı ver lan.
Evet arkadaşlar, yarışmacımız güzel ilerliyor. 1 dakikaya girmek üzereyiz. 1 dakikada yarıladı. Rekor mu geliyor arkadaşlar? Çok güzel yedi. Kağıdın içinden çıkartın. Aydın Bey, biraz daha hızlı olursanız kazanma şansınız var. Evet arkadaşlar, 1 dakika 15 saniye girdik. Son çeyrek kaldı arkadaşlar. Aydın Bey, ayranınız da var. Ayran da kullanabilirsiniz Aydın Bey. Çok güzel yarışıyorsunuz. Aydın Bey normal yer gibi yiyor. Evet arkadaşlar, böyle bir yarışmacı görünmedi arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim yarışma. O kadar yarışmacı geldi değil mi Özgür Bey?
Son 30 Saniyesi.
Son 30 saniye.
20 saniye Aydın Bey.
Son 20 saniye giriyoruz arkadaşlar.
Boş olması lazım.
Ağzının boş olması lazım. Evet Aydın Bey.
Oğlum bana normal ayran ver lan.
Aydın Bey, ayranı da vurun. Son 9 saniye. Ağzınızı gösterin Aydın Bey.
Bunu oğlum.
Son 4 saniye. Ağzınızı açın. Ağzınızı açın Aydın Bey. Son 2 kafa kafaya geldi arkadaşlar. Evet, kazandı arkadaşlar. Çok güzel yedi.
Evet, Aydın Bey'e verelim ödülü.
Helal olsun Aydın Bey alalım.
Teşekkür ederim.
Burada güzel bir yarışmaydı. Kafa kafaya geldi. Bir saniye, 2 saniye belki geçmiş olabilir ama tam 2 dakika içindeydi. Ödülünüzü kazandınız. Ödülünüzü verelim. Güle güle harcayın.
Teşekkür ederim. Bu ödül senin çiğ köftenin tatlı olduğu için.
Biz de teşekkür ederiz.
Tatlı olduğu için.
Güle güle harca.
Başka türlü kazanma şansım yok. <laughs> Senin 10 numara çiğ köften var.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.